Başörtülü kızlarımız neden açılıyorlar?
Böyle bir sorun var mı? Var ve her geçen gün bu sorun artarak devam ediyor mu? Üzülerek söyleyelim ki evet ediyor. Tabii bunun sebepleri bir iki maddede özetlenecek kadar böyle ufak bir mesele değil, küçük bir mesele değil. Ancak bu meseleyi biraz olsun anlayabilmemiz için öncesinde bir üç hususu siz kardeşlerimin bir nazarına vermek istiyorum. Bunlardan birincisi şu: İnanılmaz bir değişim ve dönüşüm yaşıyor dünya. Yani bu değişim ve dönüşümün biz de herhalde biraz olsun farkındayız. Bu değişim ve dönüşümden tabii ümmeti Muhammed'de yaşadığımız şu memlekette nasibini alıyor. Bu memlekette de değişim ve dönüşüm çok hızlı bir biçimde hem de gerçekleşiyor. Şimdi özellikle bu son on yıl için bir değerlendirme yaparsak şöyle bir vaka var karşımızda. Yani bunu görmemezlikten gelemiyoruz, gelmememiz de gerekiyor. Öncesinde ister ferdi ister ailevi olsun seküler olan nice kardeşimizin bir bakıyorsunuz bu on yıl içerisinde dindardı, dindarlaştıklarına şahit oluyorsunuz. Bunun tersi de var, o da şu: kendisi on yıl önce dindardır, ailesi de öyle ama bir bakıyorsunuz bu on yıl içerisinde çok ciddi bir biçimde, gözle görülür bir biçimde sekülerleştiklerine şahit oluyorsunuz. Bu meseleyi soru bağlamında ele aldığımızda evet öncesinde başörtülü olup da açılan hanımlar da var ama öncesinde başörtüsüz olup da bu süreç içerisinde başörtülü bir hale dönüşenler, tercihini bu yönden yapanlar da var. Onun için meselenin bu tarafını göz ardı etmemek lazım ve bunu da kaçırmamak lazım. İkinci bir husus daha var, onu da gözden kaçırmamamız lazım. Öncelikle şunu bir kere zihnimizde oturtturalım. İslam'ın bizden istediği başörtüsü mü, tesettür mü? Yani bir kadın sadece saçlarını gizlediğinde, saçlarını koruduğunda, bunu yabancı birine göstermediği zaman Allah'ın istediği emri yerine getirmiş olur mu? Yoksa tesettür dediğimiz şey çok daha farklı bir şey mi? Bunu iyice anlamamız gerekiyor ki meseleyi doğru değerlendirmiş olalım. Tesettür çok geniş bir kavramdır. Sesten başlar yürüyüşe kadar, edadan bedenin örtünmesine kadar birçok alana etki eden bir kavramla karşı karşıyayız. Ama ne yazık ki tesettür dediğimiz Allah'ın emrini daraltıp sadece içinden bir parça olan başörtüsüne indirgendiği için bu konuda çok ciddi sıkıntılar var. Bunu da göz ardı etmemek durumundayız.
Üçüncü bir husus daha var, onu da yine bu vesileyle hatırlamamız lazım. İslam'ın birçok emir ve yasağında, yani namaz, oruç, zekat, hac, aklınıza gelen birçok emir ve yasağında tabii ki tesettürde de ihmal ettiğimiz bir şey var. Ne yazık ki biz hem kendilerimize hem de evlatlarımıza, çoluk çocuğumuza, gençlerimize, eğer bir hoca, öğretmen konumundaysak talebelerimize, öğrencilerimize dinin emir ve yasaklarını hikmet boyutuyla öğretmekte aciz kaldık. Ne yazık ki öyle bir zamanda yaşıyoruz ki şüphelerin, saldırıların, kuşatmaların çok oldukları bir zaman, böyle bir zamanda hikmet boyutu göz ardı edildiği zamanda ortaya sıkıntılar çıkıyor. İşte en önemli sıkıntının yaşandığı bir alanda işte üzülerek söyleyeyim ki tesettür alanıdır. Dolayısıyla burada bu hikmet boyutunun ciddi bir biçimde ele alınmadığı zaman, göz ardı edildiği zaman nelere sebebiyet verdiğinin aslında karşılığını görüyoruz. Şimdi bu ön bilgilerden sonra başörtülü kızlarımız neden açılıyorlar diye o soruya geldiğimizde bunun bir tek soru cevabı yok. Birçok boyutuyla ele alınması gereken bir mesele aslında bu. Ama ben de yıllardır işte içinizde olan bir kardeşinizim. Böyle açılmış gelip bu konuda belli şeyleri istişare etmek isteyen bir sürü hanım kızım, kızımızla da görüşmüş bir kardeşinizim. Açılmaya niyeti olup da bir türlü bunu yapamayan, belli şeyleri zihninde oturtmadığı için son bir kez bir istişare edeyim diye gelip konuşanlara şahit olmuş bir kardeşinizim. Açılmış ya da açılmaya niyeti var ama aileler bu durumdan çok ciddi endişeli. O ailelerin gelip bu meseleyi işte istişare etmek için konuştuklarına şahit olan bir kardeşinizim. Bütün bu duyduklarıma, şahit olduklarıma, bildiklerime binaen ben yedi tane maddede bu meselenin sebeplerini size özetleyebilirim. Ama buna artı eksiler yapılabilir mi? Elbette yapılabilir. Bu şahsi gözlemlerim işte en azından meseleyi biraz olsun anlamamıza katkı sağlayacaktır. Yedi sebepten bir tanesi şu: ailelerin ve sosyal çevrelerin yanlış, eksik ve telkinleri ve baskıları. Aile olarak ya da sosyal çevre olarak fark etmez, ciddi bir biçimde yanlış ve eksik telkinler oluyor ve baskılar, özellikle de baskı meselesinin neticesinde oluşan şeyler. Konuşturduğunuz zaman da bu hanım kızlarımızın bazıları zaten bunu söyleyecekler. İkincisi, biraz önce buna biraz olsun değindik. Tesettürün amaç, gaye, hikmet, maslahat yani fayda boyutlarının tam olarak kavranılmaması.
Evet, başörtülü belki üç beş senedir de öyle, tesettürlü beş on senedir de öyle ama tam olarak işte burada biraz önce söylediğim ne amacı, ne gayeyi, ne hikmeti, ne bu manada işte maslahatı bilmiyor. Sadece işte öylesine Allah'ın emri, Allah'ın emri, bu kadarlık bir bilgiyle meseleyi ele almış. Onun için de işin nihayetinde başka imtihanlarla karşı karşıya kalınca da böyle çözülmeler yaşanıyor. Üçüncüsü, bakın çok ciddi bir etkendir bu. Dindar çevrelerin temsiliyet zaaflarının genç kızlarımızdaki menfi etkileri. Dindar görünümlü annesi babası işte diyelim ki ya da yaşadığı sosyal çevrede ilişkide olduğu insanlar, ama onlardaki o dindarlıkla temsiliyet adına ortaya koymaları gereken hayat adına birçok çelişkiyi görüyor ve bu çelişkiler o genç kızımızda, o kızımızda din ile hesaplaşmaya onu sevk ediyor. Dolayısıyla gerçekten açılan kızlarımızın büyük bir kısmında bu sebebin, bu sıkıntının çok etkili olduğunu görüyorsunuz. Dördüncüsü, bu da çok ciddi bir etkendir ve göz ardı edilmemesi gereken bir meseledir. Dünyanın dine ve dine ait değerlere karşı soğuk duruşu ve bunun dijitalleşme ile herkesi etkileyecek bir rüzgara dönüşmesi. İşte buna ne diyeceksiniz? Sekülerizm mi diyeceksiniz, modernleşme mi diyeceksiniz? İşte modanın gerçekten hayatları yerle bir edecek kadar işte insan hayatına etkili olacak bir hali mi diyeceksiniz? Sosyal medyanın insanlar üzerindeki etkisi mi diyeceksiniz? Birçok alanda aslında irdelenmesi gereken bir mesele. Beşincisi, bakın bu biraz gözden kaçan bir meseledir ama bizatihi bu alanda olan insanlarla oturup konuştuğunuzda bunu çok rahat bir biçimde görüyorsunuz. Tesettürü kadının sembolü olarak görenlere karşı oluşan bir tepki ve bir hesaplaşma düşüncesi. Kızlarımızın bazılarında bu da var. Yani başörtüsünü sembol olarak gördüğünüzde ve o başörtülü hanımları da böyle sahaya sürdüğünüzde farkında olmadan aslında bazı kızlarımızın, hanımlarımızın bundan ciddi bir biçimde rahatsız olduklarını ve bu tarz böyle hamasetvari şeylerin onları taşıdıkları tesettüre karşı soğuk bir duruşa onları sevk ettiğini, işin nihayetinde de bununla bir hesaplaşmaya giriştiklerini görüyorsunuz. Altıncısı, maneviyatı güçlendirecek zeminlerin ve vesilelerin azlığı, özellikle genç kızlarımızın etkileyen değil etkilenen bir hal ile yetiştirilmeleri. Genel anlamda işte yetişti diyelim ki bir Kur'an kursunda ya da İmam Hatip'te, işte liseli yıllar mesela, o yıllarda hep böyle savunmacı bir dille, savunmacı bir üslupla yetiştirildi.
Gelip o kızımız üniversiteye girdiğinde, farklı insanlarla karşılaştığında, arkadaş çevresi biraz farklılaştığında hemen etkilenen bir duruma düşüyor. Aslında etkileyen olması gerekirken neden hemen etkilenen olduğuna dair bunun ciddi bir biçimde irdelenmesi gerekiyor. Yedincisi de şu, yanlış ve hatalı özgürlük anlayışı ve tesettürün özgürlüğe engel olarak takdim edilmesi. Daha birçok sebep de sayılabilir ama biz yedi tane temel sebep saydık. Bu sebepler daha farklı bir biçimde alt başlıklarında da irdelenebilir. Neden başörtülü kızlarımız açılıyor sorusuna verilecek cevaplar bunlar. Şimdi bu soru vesilesiyle ben özellikle hanım kızlarımıza direkt onları muhatap alarak ya da eğer dinliyorlarsa ailelerini, ailelerini muhatap alarak birkaç tavsiyede bulunmak istiyorum. Bu tavsiyelerden bir tanesi şu: ne olur dindarların uygulamaları ile dinin emir ve yasaklarını ayrı değerlendirin ve bunları birbirlerinin hesaplaşma malzemesine dönüştürmeyin. Belki benim dindar görünen babamın o usulü, uslubu, dili, yaklaşımı, iletişimi bana itici gelebilir. Sevdiğim bir insan vardı, sonraki süreçte bana itici gelebilir. Vakıfların, derneklerin, cemaatlerin, hocaların, hatta işte diyanetin, devletin dine ait bazı şeyleri bana itici gelebilir. Ben onu ayrı değerlendirmeliyim. Asla kendisini dindar diye gösteren, ben dini yaşıyorum diye gösteren birinin yanlışlarını ya da eksiklerini dine fatura etmemeliyim. Bunun içerisinde tesettür meselesi de var. Eğer böyle bir şey yaparsam doğru isabetli bir şey yapmamış olurum. İkincisi, bakın hanım kızlarım, ne olur şunu iyice anlayalım. Tesettür evet ilahi bir emirdir ama fıtratla doğrudan tesettürün bir bağlantısı var. Tesettürü fıtratın bir parçası olarak eğer ele almazsak inanın ki tesettür meselesini biz anlayamayacağız. Onun için eğer böyle bir derdiniz varsa özellikle Araf suresinin yirmi altıncı ve yirmi yedinci ayetlerini tesettür fıtrat ilişkisini anlama adına bir gayrete, bir çabaya dönüştürün. Anlama gayretine dönüştürün. Eğer bunu anlar da tesettürün ilahi bir emir olmasının yanında bir de fıtratın bir parçası olması meselesini anlarsak emin olun taşlar daha farklı bir biçimde yerine oturacak ve biz tesettürü daha doğru anlamış olacağız. Üçüncüsü, tesettürün çok kıymetli hikmetleri vardır. Çok önemli hikmetleri vardır. En önemli hikmeti kadının sosyal hayat içerisinde yer almasını, kadının zarar görmemek üzere aslında yaşatılmasıdır.
Dolayısıyla tesettür kadını hayattan çeken bir şey değil. Hayatın içerisinde orada hayatın getirdiği sıkıntılara karşı da onu koruyacak bir özellikle takdim edilmesidir. Onun için burada özellikle Ahzab suresinin elli dokuzuncu ayetinin üzerinde durduğumuzda, yani tesettürün hikmet boyutu üzerinde bu manada durduğumuzda bu ayette çok şey öğreniriz. Mesela Müslüman hanımın kimliği olduğunu tesettürün, Müslüman hanımın şahsiyeti olduğunu, Müslüman hanımın izzeti olduğunu, Müslüman hanımın kalkanı olduğunu, Müslüman hanımın vakarı olduğunu öğreniriz. Ve bunları kavradığımız zaman da der ki mesela tesettür benim kimliğimdir, ben onunla tanınırım. Tesettür benim şahsiyetimdir, ben onunla kıymetlenirim. Tesettür benim izzetimdir, ben onunla yaşarım. Tesettür benim kalkanımdır, ben onunla korunurum. Tesettür benim vakarımdır, ben onunla olgunlaşırım. Bütün bunların hepsinin ötesinde bir cümle var ki tesettür Rabbimin beni muhatap almasıdır. Ben onunla sevinir ve her daim emrin başım üstüme, üstüne ya Rab der, ona göre davranırım. Onun için özellikle bu Ahzab elli dokuzu bu çerçeveden iyi bir biçimde değerlendirmemiz gerekiyor. Dördüncüsü, tesettürün mahiyeti iyice kavranmalı. Geleneğin onun bunun söylediği değil, mahiyeti iyice kavranmalı ve bu konuda Kur'an'ın, sünnetin söyledikleri iyice öğrenilmelidir. E bu manada da önümüzde çok güzel iki tane ayet duruyor. Nur suresi otuz birinci ayetle Nur suresi altmışıncı ayetler tesettürün mahiyetine ait önemli olan ilahi ikazları ve ilahi sınırları bu ayetler çerçevesinden öğreniriz. Beşincisi de so, şu, bu da sonuncusu, özellikle sahabe kadınlarının tesettür anlayışları iyice öğrenilmelidir ve onların tesettüre karşı nasıl bir tavır sergiledikleri kavranılmalıdır. Sahabe her alanda bize ölçüdür malum, bu alanda da bize ölçüdür. Emin olun bizim hanımlarımız, kızlarımız, genç kızlarımız, olgunlarımız fark etmez. Bize de, yani erkeklere de bu meseleyi öğrenmek gerekiyor ama şu anda muhataplarımız kızlarımız olduğu için onlara hitaben konuşuyoruz. Bu meseleyi sahabe üzerinden öğrendiklerinde biraz önce bahsettiğim ayetler, mesela Ahzab elli dokuz, Nur otuz bir, bu ayetler indiğinde sahabe kadınlarının gösterdiği refleksler iyice kavranıldığında, Medine'de özellikle hayatın içerisinde o kadınların tesettür konusunda nasıl tavırlar takınıldığı biraz olsun öğrenildiğinde ilaç olacak bize ilaç.
Bu işi en iyi yapanların üzerinden biz aklımızda, zihnimizde, kalbimizde oluşan bütün şüphelerden kurtulmuş olacağız ve o sahabe kadınlarının tesettürle aralarında kurdukları sahih ve selim ilişkiyi biz de inşallah bugünün dünyasında farklı bir biçimde imtihanlarımız da olsa kurmaya çalışacağız. Allah bu uğurda hepimizin gayretini arttırsın ve bu konuda imtihanı olan kardeşlerimize de yar ve yardımcı olsun. Gerçek manada hakikatini anlamayı hepimize kolaylaştırsın. Başkalarının yalan yanlış işte dayatmalarını değil, nefsimizin arzularının bize telkinlerini değil, şeytan ve şeytanlaşmış insanların bize söylediklerini değil, Allah'ın söylediklerini, peygamberin bize söylediklerini, sahabenin bize gösterdiklerini anlamak hepimize nasip olsun.